Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoda sizlerle beraberiz. Bir tane güzel bir tane kaplan kelebek indirdik ya da Mardin. Bence yemi bırak Aytaç. Yanımda da Aytaç var. Aytaç ne haber?
Merhaba, iyi sen ne haber?
İyi kardeş, sopayı mopayı bir sakla da kuşlar sopayı mopayı görmesin. Evet, kuş indi kümesin üzerine ama hiç gelmeye niyeti yok. Martılarda gördüğünüz gibi her zamanki gibi huzur. Şöyle biz geçelim, bir sakinleşsin kuşlar. Sen şuraya otursana. Kuş insin. Havadan kümese girecek. Dur girsin girsin girsin, hiç elleme. Girsin.
Yere inmiyor, kümese girecek. Baksana şu.
Hop geldi arkadaşlar. Mardin mi ya bu ne? Nereden geldi arkadaş bu?
Aşağıdan kendi kendine geldi, kümesin üstüne giriyor.
Arkadaşlar kuş kümesi atladı, atlayacak.
Şuraya bak.
Kümes var ya şurada karşıda olsa direkt içeriden içine atlarlar ha. Bak orası çok kötü.
İşte damızlık mı yapmışlar lan acaba ona? Baksana.
Yok yok. Bu sabahtan beri uçan kuş, ben sana söyleyeyim, atladı. Direkt kümese girecek arkadaşlar.
Aa, bunun hiç kanat sesi de yok.
Evet. Bu ne lan?
Hiç kanat sesi de yok ki. Ha gidiyor.
Ne ki bu?
Kümese yürüyor. Dur, dur.
Arkadaşlar kuş direkt kümese gidiyor. Elleme girsin Aytaç. Hiç elleme. Evet, kuş kümese girdi şu anda. Kapıyı kapat da al Aytaç. Kapıyı kapat da al. Adamsın. Arkadaşlar kuşu yakaladık. Yalnız kuş çok enteresan bir kuş. Yani değişik bir yapısı var. Neymiş o? Getir bakalım bir inceleyelim. Göstersene. Ne bu lan böyle? Kelebek mi? Bak kuyruk var mı baksana.
Hiç kanat sesi yok abi ya.
Öyle değil lan, kuyruk böyle kaldırıp bakarsın. Kuyruksu da yok. Ne bu, kelebek mi ya?
Yok. Hiç kanat sesi de yok ama inerken görmedin mi?
Arkadaşlar değişik bir şey yakaladık da ne olduğu belirsiz. Kelebek de olabilir. Bana sorsam ben bu kuşu bir yerde görsem kelebek derim. Ama vücut yapısı itibariyle Mardin'e de benziyor.
Kelebeğe de benziyor.
Çözemedim gitti.
Hayırlı olsun.
Bantla deneriz. İçeri atmaya bantla ya, direkt bantla.
Bak değil mi?
At yere direkt bantla. Arkadaşlar bu arada herkese videoda giriş yaparken selam veremedim. Herkese selam olsun. Selam. Ayak 2 oldu bu arada. Allah çarpsın. Şimdi beni arar. Uçak modunu aldım, arayamaz. Evet arkadaşlar kuşları da şöyle bir ufak kaldırayım. Şşş.
Evet, kuşları da kaldırdım. Evet, demin de böyle kaldırırken kaçak geldi. Ne yaptın lan? Dur sana halat vereyim, halatla bağla bunu.
İkisine atladım ya.
Uçuyor mu? Ne kuşu ya? Çok merak ettim kuşun olduğunu.
Ama kanat sesi yok ya. Kelebeğe benziyor.
Kelebek de olabilir. Bence kaplan kelebek de. Mardin olma olasılığı da yüksek. Gel gel. Kuşlar bayağı acıkmış. Şimdi kuşları tıka basa yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşu indirdik, videoya başladık. Kuş hemen atladı zaten. Şey yapmadı, uğraştırmadı fazla. Kuşları, benim kuşlar var ya. Ben böyle şey yapmayınca, çok ilgilenemeyince. Neyse artık havalar erken kararacak. Geç kararacak herhalde. Bir iki hafta sonra havalar ya da bir iki ay sonra havalar normale döner şey olarak. Karanlık. Akşamları gelir kuşlarımızı uçurmaya başlarız herhalde. Şimdi 6.30-7 gibi kararıyor. Değil mi? Yere yetişiriz yani. Nerede bu yeni beyaz bangolar almıştım. Kanatlarını açtım. Nerede onlar? Beyaz boncuk falan nerede? İçeride mi onlar? Çık bakayım. Kuş ne güzel rengi var ama ha.
Ha?
Bak şu beyaz boncuklu bangoyu çıkarsana, kırmızı kanadı uçkun mu? Çıktı çıktı, gel gel burada. Deneyeceğim onu ya. O uçuyor uçuyor. Vallahi uçuyor, direkt tura geçti. İyi güzel. Bangolar uçkun. Dolapçılar deli. Hemen alalım şu yeni bangolar var içlerinde. Evet.
Arap bu da yeni kondu. Hop hop.
Ha, o da yeni geldi. Alışıyor ya kuşlar Aytaç. He?
Bango kuşu ya. Akıllı kuşlar.
Aytaç sen gençliğinde hangi kuştun?
Posta.
Posta mı? Aytaç bir kuş olsan harbiden hangisi olursun?
Posta olurum ama her yere gezerim. Her yere inmediği için.
Nasıl bir hayalim var posta olup? Ben anlamadım ki.
Her yeri gezerim ya. Ne yapayım?
Bir de istediğini yersin. Posta kilolu ya.
<laughs>
Yunus da orada bekliyor herhalde. Recep'in orada. Arkadaşlar kuş biraz mutsuz oldu kanadını bantladık diye ama yapacak bir şey yok onun için. Aslında ne yapacağım biliyor musun? Yakalar yakamaz götüreceğim, satacaksın. Hiç uğraşamaz. Niye de?
Niye?
Bilmiyorum. Keyfim öyle istedi. Yok şaka bir yana. Götüreceksin satacaksın. Sana inen başkasına da iniyor.
Ya kuşlara var ya, sabahtan beri dünyanın yemini attık. Doyumsuz olmuşlar ya.
Hala dolmuyor.
Vallahi kaç kova attık?
5-6 kova oldu.
Yalan söyleme lan, 5-6 kova yem biterdi. Zaten 3 kilodan çarpsan orada <laughs> 25 kilo yem var.
Dolu zaten ağzı.
Dolu mu?
Evet.
Bunları seninle kamera önünde tartışmak istiyorum. Gel kamera önünde. Evet, içeriye yem attık zannettiler. Şekere bak şekere. Sen de uçacaksın. Sen de uçacaksın. Yeni oda yeni. Şöyle bir sopa daha vurayım. Şu çatıya bakayım. Uç kaç tane daha kaçacak. Şöyle şuradan.
Abi burada söyle.
Bangoyu kaldıramıyorum ki. Bango çatıya yapışacak neredeyse.
Aa kaçak var, kaçak kaçak yukarıda.
Kaplan ya bizim.
Ha?
Ha oha tener.
Hayır sinekte.
Tener de arkadaşlar. Aytaç kuşları sen ufaktan çağır. Arkadaşlar anasının nikahında bir kuş var.
Ama hareket ediyor bak.
Hareket yapıyorsa kralını görür Aytaç. Gitti.
Geldi geldi, dönüyor, döndü geldi.
Çok yüksek değil. Nerede?
Aa dönüyor oraya. Kalsana şu şeyi, çatıda gidip kalsana.
O yeni ya çattaki. Heh, iyi. Damdan vazgeçti geldi bu.
Bak burada bak.
Hani?
Aa burada bak.
Ha gördüm.
Oynasana.
Oynatayım mı?
Hareket yapıyor bak orada, orada kuşlara dönüyor ya.
Dönsün ya. Sahibine dönüyordur. Şekeri bangoya bak yeni ha. Ay ay ay.
Gel içeri gel.
Gir, gir patladın anasını satayım.
Hadi gel oğlum buraya doğru. Gel buraya doğru, akşam kaçağı yapalım be. Akşam kaçağı yapalım be. Bak çok güzel geliyor.
Arkadaşlar.
Gel böyle şimdi. Bir iki hareketle inersin bence buraya.
Yem var mı senin cebinde?
Ha var var. Bu ne?
Biraz atsana.
Şşt lan kapan gel buraya.
Kırmızı kelebekli bangolar bak yeni yeni.
Haydi. Yap bir hareketini ver o kadar kuşlar. Manga bak nereden geliyor?
Arkadaşlar kuş tepemizde de hiç inmeye niyeti yok.
Bak
Arkadaşlar şu kamerayı şöyle bir tutsana birader. Şuraya doğru. Çek kuşları sen.
Nerede kuş?
Gel.
Hala üstümüzde ama baksana.
Akşam karanlığı inebilir ha. Şşt. Nerede?
Tam tepemizde şu anda bak.
Biraz sarsa gelecek. Ne lan? Arkadaşlar sinekte bir tane kuş var. Sizin için çekeceğim orayı. Bakın. Gördünüz mü? Te nerede bak. Bu saatlere geldiğine yine bir inme ihtimali yüksek. Şöyle. Aa sarıyor. Vallahi sarıyor. Benim kuşlar her yere attı yeni kuşlar. Arkadaşlar kuş geliyor. Ben şu kamerayı gelecek. Aytaç bana yem versene cebime oğlum. Ha benim mangoyu indiriyor.
Birazcık inse aşağıya.
Benim mangoya bak, benim mangoya.
Yok sinekte geziyor.
Benim mangoya bak. Yunus'a iniyor. İndi mi?
Sinekte geziyor. Nereye kayboldu?
İnemedi geldi. Benim mangoya baksana.
Evet.
Hı. Bilmem.
Ha burada gel gel.
Kelebek nerede tepedeki? Arkadaşlar kelebek güzel geldi de oradan da o kuşu döndürmek şey ister. Bende de çok yeni kuş var. Kuşları takip edemiyorum. Biraz sıkıntı. Bangolara bakıyorum bir yandan burada var mı diye. Gel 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 gel. Benim kuşlar da bak. Normalde o ölme faslı bitti. Çoğu çatıda kalıyor. Arkadaşlar Kaçak Peşinde kanalına abone